Bugün sizlerle. Bugün bir yolculuk. Yolculuğumuz Connecticut'tan Utah'a. Önce New York'a uğrayacağız. Oradan otobüste, buradan otobüste New York'a gidiyoruz. Masa tıra bakacağım. Beğenirsem teklif vereceğiz. Tırı almak için uğraşacağız. Arka tarafta tırları var. Hadi tırımızı bulalım. Gidecek gibi görünüyor. Ne olur? Pazarlıkta belli olur işin rengi. Hayırlı olsun. All good, bro.
Show me how you do it. Like this?
Like this.
All right.
Nereye gitmişler? Amerika'nın her eyaletinde koşuyorum koşu serisinin 6. serisinden 3. günden merhaba. Yeni tırım beni bugün Utah'a getirdi. Bugün koşuyu Utah. Bugünün koşusu da burada yapalım. İstedim. Türk restoranına geldik. Hakka'yı görüyorsunuz. Haberlere çıkmış. Bayağı iyi diye. Ya öyle böyle değil arkadaşlar. Bir sandviç yedim. Valla kafayı yedim. Çok güzeldi. Mahvetti beni. Öyle böyle lezzetli değildi yani. Fotoğrafını da koyarım. Durumlardan da bahsedeyim. Dünden beri bekliyorum arkadaşlar. Dünden beri Utah'tayız. İşte bizim şirketten kayıt işlemleri için bir tık. Bu paket içerisinde tablet, ELD, sigorta kağıdı, bunları hazırlattık arkadaşlar. Bir de sticker'ımız var. Bunları bana gönderecekler. Bunlar geldikten sonra ben bununla yükümü alıp Ohio'ya geçeceğim. Asıl kayıt işlemlerini de Ohio'da yap. Sandviç söyledim. Türk sandviçi değil <laughs> arkadaşlar. Hani öyle böyle lezzetli değildi. Mahvetti beni. Aha, as bayrakları. Evet arkadaşlar, pakette de ne var? Buyurun birlikte bakalım. Bakalım ne çıkacak. <laughs> Prepass Weigh Station Only. Bu weigh station'lara geldiğimiz zaman yeşil veya kırmızı ışık yanarak bizim içeriye girip girmememiz gerektiğini söylüyor. Aynı zamanda bunda tollları, yani geçiş ücretlerini ödeyen bir cihaz daha var. Onun için kayıt olmak gerekiyor. Onu da sonradan yapacağız.
Burada ELD cable'ın adaptörü var. Bunun sayede biz logbook kullanıyoruz. Takometre kullanıyoruz Türkiye'deki ismiyle. Bunun bir tane de kablosu olması lazım. Bunun için depozito ödüyoruz arkadaşlar. Yaklaşık olarak 250 dolarlık bir depozitosu var bu kablonun. Kablomuz da burada hemen direksiyonun alt kısmında bir bölme var. Oradan geçiriyoruz. Ve en önemli şeylerden bir tanesi fuel card arkadaşlar. Bizim anlaşmalı olduğumuz petrol, benzin istasyonları var. Oralardan anlaşmalı bir şekilde yakıtımızı alıyoruz. Bunun gelmesi de iyi oldu. Ve yük almamızın ilk koşulu sticker'ımız. Sticker'ımız olmadan olmaz arkadaşlar. Ve canım safety ekibim dosyamı hazırlamış, göndermiş. Burada tıra ait kayıt, bilgiler vesairesi var. Burada görmüş olduğunuz EFTA. Bu EFTA ile yollarda yasal bir şekilde çalışabiliyoruz. Bu da bizim çalıştığımız logbook'un stickerları. Bunların olması gerekiyor arkadaşlar. Burada benim adıma zaten bir insurance vardı. O insurance'la ben süreceğim. Kayıt yaptırana kadar. Burada da önceki videolarda zaten anlattığım bir tırın kayıt dosyalarında ne olması gerekirse arkadaşlarımız hepsini hazırladı, gönderdi bana. Her şey süper görünüyor arkadaşlar. Şimdi yeni tırımla ilk yola çıkacağız. Süreci de özetleyecek olursam arkadaşlar nasıl oluyor bu tır alımı işleri diye. Aynı zamanda ben bunu yeni bir iş modeli olarak da yapacağım. Hem sizler için hem Amerika'da böyle bulduğum fırsat tırlarını değerlendirebilmek açısından. Amerika'nın zaten her yerine gidiyorum. Araştırıyorum. Bazı konuştuğum arkadaşlarımın da çalışmış olduğu güvenilir dealerlarımız var. Onlarla görüşüyoruz. Bu görüşmeler sayesinde de arkadaşlar kendimiz böyle beğendiğimiz tırları baktırıp ettirip alabiliyorduk. İstersek ekspers de yaptırabiliriz, ekspertiz de yaptırabiliriz. Bu tırlara gittiğimiz zaman, beğendiğimiz zaman anlaşıyoruz. Bir title'ımız oluyor. Title'a imzaları atıp almış oluyoruz. Yani sen alacaksan eğer bir tırı o title'ın üstüne kendi ismini yazıyorsun. Ödemesi var. Ödemesini kendin yapıyorsun. Ondan sonra sana satış belgesi veriyorlar. O satış belgesini alıyorsun. Buradaki motor taşıtlar servisine gidiyorsun. Orada da registration'ı kendi üzerine almış oluyorsun. Benim de Ohio'ya gidip işte şirkette, belki şirketin üstüne de yapabilirim registration'ı. Onlara bakacağım. Şu an için hazırım yani. Dolabın genişliği, askılılığı, aynalı olmasına eyyo. Ekran, panel, mikrodalga yeri.
Çok iyi. Yolda gelirken şöyle bir kanyon buldum. Yukarıya çıkılabiliyor şu bölgeye. Tırı park ettim yol kenarına. Şimdi çıkalım yukarıya. Selam arkadaşlar. İlk tırımla ilk yükümü bırakmaya USPS'e geldim. Burası bizdeki PTT'nin Amerika'daki karşılığı. Yükümüzü bırakacağız. İlk yükümüz hayırlı uğurlu olsun tırımızla birlikte. Yorum atan arkadaşlar teşekkür ederim. Sağ olun. 6. serinin ikinci haftanın son günü Planet Fitness'tan geliyor. Bugün koşuyu yapacaktım lakin yük çıktı akşam saatlerinde. Bu yüzden koşuyu Planet'te yapacağım. Spor gym antrenmandan sonra belki dışarıda da koşabiliriz. Hava rüzgarlı ama çok güzel bir bahar mevsimi var. Keyifler yerinde o yüzden.
Another banger, baby, calm down, calm down. Yo, this your body, put in my heart for lockdown, for lockdown, oh lockdown.
Orası çocuğu.
Yo, you feel like calm down.
Shawty, come give me your lo, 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 lo.
Bak İsmail. <laughs> Ramazan bayramı mübarek olsun kardeşim.
Teşekkür ederim.
Hayırlı bayramlar arkadaşlar. Şefim ellerine sağlık. Berke kardeşimiz burada.
Samsa'mız var.
Resul gelmiş. İsmail.
Buyur kardeşim.
İyi, nasıl gidiyor?
Abi seni sormalı. Senin nasıl gidiyor?
İyi gidiyor. Tırcılıkta kaçıncı yılın oldu?
Abi sıfır. Hala başlamadım. Geriden geliyor.
İş çıkmıyor mu? Olmuyor mu işler?
Çok kötü. Her şey kötü. Ülkeye gidiyoruz. Türkiye'ye dönüyoruz.
Tırcılığı bırakıp Türkiye'ye dönüyorsun.
Tırcılık yapmayın.
Kesinlikle. Bak adam da diyor. Tırcılık yapmayın abi.
Tırcılık yapmayın, gelmeyin.
Tırcılıkta son nokta, artık Türkiye'ye taşıyoruz işleri arkadaşlar. Ya da boş vermişiz. Samsa yiyoruz. Hamit Ekem nasılsın?
İyiyiz, çok şükür olsun. Teşekkürler.
Allah iyilik versin.
Eyvallah, sağ olasın.
Elimizden al.
Abi imamlık belli değil bu arkadaş da var.
Hadi bakalım.
İmam Hatip. Raşit, hani İmam Hatip mezunuydu, bir dua etmesi lazım.
Var, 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 var. Bir dua et ya.
Bir dua et de başlayalım hadi.
Bir dua et de ya.
Harbi hiç bilmiyorum.
Ya da bir ezan oku da ezan dinleyelim bir.
Bir de ezan oku istersen.
Evet.
Ezan okuyun.
Ezan oku.
Ezan okuyun.
Götün yıkalı mı?
<laughs>
Ekber Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alel salah. Hayya alel salah. Hayya alel falah. Hayya alel falah.
ID'ni göster. ID'ni. Bak şu kağıttan vermeleri lazım. Şu kağıt var ya, Greyhound kağıt.
Aynen.
He need this ticket. Okay. Göster bileti göster.
Ticket.
Yep.
Fotoğraf göster WhatsApp'ında.
Attım abi.
Aynen, çok garip bir an oldu amına koyayım.
Hangisini attın abi?
WhatsApp'ını attım herhalde, diğerini attım.
Kardeş iki telefon var.
Zaten otobüse geçeceksin, müsait bir yere oturacaksın. Burada otobüslerde bilet numarası yok.
Aynen. Aynen.
Tamam, çok iyi.